Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Eskişehir'den seslenmeye devam ediyoruz. Henna Gelinliğin konu olduk ve yanımızda firma sahibi Sayın Balcı var. Merhabalar Banu Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Banu Hanım, öncelikle sizleri ve Henna Gelinliği tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektördeki yerinizi korumaya devam ediyorsunuz?
Henna Gelinlik 2010 yılından itibaren hizmet veren kurumsal bir firmadır. Çok kısa bir süreç içerisinde Türkiye genelinde 26 bayisiyle birlikte sevgili gelin adaylarımıza hizmet vermektedir.
Evet, aynı zamanda yurt dışında da çalışmaları var.
Evet, sadece Türkiye ile kalmayıp yurt dışında 15 ülkeye ihracat yapmaktadır.
Evet, peki biz Henna Gelinliğin Eskişehir'deki şubesiyle ilgili bilgi almak istiyoruz ve sizleri yakından tanımak istiyoruz.
Tabii ki.
Neler yapıyorsunuz, nasıl hizmetler sunuyorsunuz burada gelin adaylarına?
Burada gelin adaylarına elimizden geldiğince çok güzel hizmetler vermeye çalışıyoruz. Gelin adaylarımız ilk bizi ziyarete geldiği zaman 2013 koleksiyonun kataloğundan gelinlikleri, modellerimizi, konseptimizi onlara tanıtıyoruz. Daha sonra gelin adayları beğendikleri modelleri deneyerek, üzerlerinde görerek seçim yapabiliyorlar. Biz de onlara en iyi anlamda destek olmaya çalışıyoruz.
Evet, inanılmaz modeller var Henna'da.
Teşekkürler.
Her yıl çok iddialı konseptler oluşturuyor kendine.
Evet.
Sürekli değişen bir sirkülasyon halinde.
Hı.
Peki Henna'nın kalite politikası nedir?
Henna'nın kalite politikası, bir kere Henna Gelinlik inanılmaz profesyonel insanlarla birlikte çalışan bir aile. Müşterisine en güzel hizmeti, en kaliteli, günün moda trend, dünyanın moda trendlerine uyan gelinlikleri hazırlayan bir firmadır.
Evet, peki biz bu senenin trendlerini öğrenebilir miyiz sizlerden Banu Hanım?
Tabii ki bu sene özellikle dantel ve hayal tülü gelinlikler çok gündemde. Bunun yanı sıra ışıltı, askı ve kol detayları da bu sene 2013 koleksiyonuna eklenmiştir.
Evet, peki yine uzun duvaklar var mı koleksiyonda?
Uzun duvaklar evet bu sene çok moda, gündemde.
Evet, hiç vazgeçemediğimiz duvaklar yine bu senede gündemde.
Hı.
Aynı zamanda burada aksesuar olarak da gelinlerimize yardımcı oluyorsunuz.
Evet, aksesuar olarak da gelin adaylarımıza duvak haricinde saç aksesuarı, taç ya da saç çiçeği, El kesesi, el çiçeği, aynı zamanda henna'nın kendine ait el yapımı ayakkabılarıyla birlikte gelin adaylarımıza hizmet sunmaktayız.
Evet. Peki Henna'nın Eskişehir Şubesi 2010 yılından beri hizmetlerine devam ediyor ve kendi sektöründe şu anda lider bir konumda devam ediyorsunuz hizmetlerinize. Bu başarının sırrı nedir Banu Hanım?
Evet. İnanmak.
İnanmak ve bence doğru gelinliği doğru gelin adayına sunmak da bence başarı sağlamış durumda.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü bazı gelin adaylarımız geliyorlar. Tercihleri yanlış olabiliyor açıkçası. Hani burada bize çok büyük bir görev düşüyor. Gelin hanımı ikna etmek, onun bize güvenmesi çok önemli.
Kesinlikle onun bedenine, onun fiziğine nasıl bir gelinlik modelinin gideceğini, yüzlerine nasıl bir duvak gideceğini tamamen sizin bilgilerinizle birleştirip onun da hayalleriyle süsleyip muhteşem sonuçlar elde ediyorsunuz.
Evet.
Bu da zaten Henna'nın Eskişehir Şubesi'nin en büyük başarılarının sebeplerinden bir tanesi.
Evet, evet. Evet. Evet.
Peki yeni projeler, yeni hedefler var mı Banu Hanım?
Eskişehir Henna olarak.
Evet.
Eskişehir Henna olarak bizim hedeflerimiz, projelerimiz hiçbir zaman bitmemek durumunda. Yani bitirdiğimiz an zaten bu işi yapmamız mantıksız olur açıkçası. Çünkü her sene yakalanması gereken bir moda trendi var. Bunu da merkezimizin profesyonel anlamda çalışan 15 stilist arkadaşımızla beraber gerçekleştiriyoruz.
Evet, sektördeki yerini korumaya devam ediyor Henna Gelinlik bu yapmış olduğu başarılı çalışmalarla. Henna Gelinlik Eskişehir Şubesi olarak uzman bir ekiple çalışıyorsunuz. Güçlü bir kadroyla bu ekibinizden de bahseder misiniz Banu Hanım?
Şu an Eskişehir Henna olarak mağazamızda 3 personelimiz bulunmaktadır. Personellerimiz işe başlamadan önce Henna merkezi olan İzmit, Derince'de bir aylık süreçlerle eğitime gidiyorlar. Bu şekilde onlara güzel bir eğitim veriliyor.
Hepsi uzman kendi alanında.
Evet, evet.
Ve bu şekilde tüm şubelere de eğitim kadrosu oluşturulmuş oluyor.
Hı hı.
Peki ben özellikle merak ettiğim, eminim gelin adaylarında merak ettiği bir soru sormak istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ki gelinlerin en büyük kabusu gelinliği bulmak, onun yapım aşaması, ne zaman eline ulaşıp ulaşmayacağı süreci. Siz bu konuda nelere dikkat ediyorsunuz? Beğendiğimiz gelinliği ne kadar sürede sizden teslim alabiliyoruz Banu Hanım?
Biz Henna Gelinlik ailesi olarak gelin adaylarının en azından 3 ay önce gelinlik almak için mağazalara başvurmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü size bahsettiğim gibi ulusal bir firma olan Henna Gelinlik Türkiye'de 26 noktada hizmet vermekte. Dolayısıyla sirkülasyon ne kadar fazla olursa gelinliğin yetişme süreci de o kadar fazlalaşır. O yüzden gelin adaylarına tavsiyem en azından 3 ay önce gelinlik modeline karar verip provaların başlatılması.
Evet. Peki son olarak Henna Gelinliğin misyonunu ve vizyonunu öğrenebilir miyiz Banu Hanım?
Henna Gelinlik Eskişehir kuruluşundan bu yana marka profilini hiçbir şekilde bozmadan ve bu profile daha yeni ivmeler de katarak daha yenilikçi bir şekilde ilerleyerek hizmet vermektedir.
Evet ve bu hizmetlerinde de her geçen gün sizin de söylediğiniz gibi devam ediyor.
Evet.
Biz sizlere çok teşekkür ediyoruz Banu Hanım, bizleri ağırladığınız için, Henna ile bizleri tanıştırdığınız için
Biz teşekkür ederiz. Biz çok teşekkür ederiz. Çok memnun oldum.
teşekkür ediyoruz. Buradan son olarak yeni gelin adaylarımıza Henna Gelinlik olarak neler söylemek istersiniz?
Yeni gelin adaylarımıza sonsuzluk için bugün henna'yı tercih etmelerini söylerim.
Evet, tekrar teşekkür ediyorum sizlere.
Ben çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Banu Hanım.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik sizlere. Henna Gelinlik'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.